Meclis üyesi arkadaşlar, şimdi tabii e, bilen bilmeyen herkes bir şey konuşuyor. Yani kimse şahit olan olmayan herkes konuyla alakalı yorum yapıyor. E, ben bu konunun uzamasını istemem. Ancak burada bizim de yani e, hani alttan alıyoruz ama böyle bir şey bir pozisyonumuz da yok. Yani bunu kamuoyu da bilsin. Az evvel ifade edilen, o kürsüde ifade edilen e, eylem, yani iddia edilen diyelim. Bunların hiçbirisi gerçek değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim Beykoz kamuoyuna. Kimsenin ne üstüne yürüdük, ne kimseye sinkaflı küfür ettik. Yani o zaman bu, bu kadar, yani bu hani burada enteresan bir şey, yapılmamış bir eylemden dolayı e, bu şekilde e, bir ifade kullanılıyor. Daha sonra da hiç olayla alakası olmayan e, kişiler buna ilişkin e, soru sorma e, veya işte yorum yapma e, yetkisini kendinde görüyor. Şimdi değerli arkadaşlar, e, herkesin bir hayatı var, herkesin bir yaşanmışlığı var, herkesin bir karakteri var. Bu karakter bir günde, bir saatte, bir dakikada oluşmaz. Dolayısıyla bizim de karakterimiz bellidir. Bugüne kadar e, hem özel hayatımızda hem e, siyasi hayatımızda e, bizim e, tavırlarımız, davranışlarımız, kadınlara olan e, yaklaşımımız, davranışımız bellidir. Dolayısıyla e, herkes için bellidir ayrıca. Herkesin bu anlamda e, şekli, şemali bellidir. Dolayısıyla şimdi Esengül Hanım'la evet bir ağız dalaşımız oldu. Şimdi Esengül Hanım heyecanlı bir arkadaşımız. Sesi e, yüksek çıkıyor. E, yüksek e, ses tonuna sahip. Geçenlerde videoda bir izleyen birisi daha sonra bana şunu dedi. Ya dedi e, işte sen konuşurken bir, bir sesler geliyordu ama dedi. Dedim ben de Esengül Hanım e, oradan söylüyor. Şimdi salonda tabii çok yankılanıyor. Mikrofonu bile aşıyor bazen e, maşallah. E, ama e, şeye o kadar yansımıyor tabii bu e, videodan izlerken, YouTube'da falan izlerken buradaki ses bir uğultu şeklinde geliyor ama tabii dar bir masa etrafında e, Esengül Hanım e, e, salondaki üslubuyla konuşunca tabii doğal olarak insan, hepimiz insanız, hepimizin e, bütün e, neticede bir sürü üzerimizde sorumluluk var, şu var. E, yani bu saatten sonra da kimseden e, efendim azar işitmek e, gibi de bir e, halimiz, ruhumuz olacak hali yok. Kimse kimseyi azarlayamaz, kimse kimseye. Belki o azarlamıyor, belki onun konuşma tarzı ama nihayetinde e, bizdeki yaklaşım bu şekilde oluyor. Dolayısıyla e, Beykoz kamuoyu herkesi bilir. Bizim de üslubumuzu bilir, herkesin üslubunu bilir. Dolayısıyla ben tekrar özellikle bir genelleme yapılmak suretiyle, yok işte kadınlara böyle işte bir anne hepimizin kutsalıdır, anne kadın hepimizin kutsalıdır. Dolayısıyla bizim bu hususta e, saygıdeğer kadınlarımıza olan yaklaşımımız bellidir.
E, herkesin de bellidir ayrıca e, bu noktada. Dolayısıyla kimsenin e, öyle bir anlık, on saniyelik, beş saniyelik e, bir enstantane ile e, bu davranışı kadınlara olan saygısı falan ölçülemez. Allah'a şükür alnımız açıktır. Bu hususta hiçbir yaramız yoktur. Rahatız. Bugüne kadar böyle geldik. Bundan sonra da böyle gideriz. Dolayısıyla ben sadece, sadece Gülsüm Hanım'ın e, gerçek olmayan o tavrıma yönelik, şahsıma yönelik e, isnatlarıyla alakalı değil. Ben o konuda zaten ben öyle bir şey yapmadım. Ama netice itibariyle bir kurul toplantısında yaşanmaması gereken e, yüksek ses tonuyla bir kavga e, veya sesli kavga, sözlü kavga yaşandığı için olayın bir tarafı olmak hasebiyle ben hem e, muhatabımdan hem de kuruldaki diğer e, arkadaşlardan açık yüreklilikle özür diledim. Bu bana yakışmaz. Dolayısıyla ben bu hususta kendi üstüme düşeni yaptığım kanaatindeyim. Bundan dışın, bunun dışında, bundan gayrı olan hiçbir e, eylemi gerçek olmayan e, iddiayı, isnatı da net olarak kabul etmediğimi açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.